Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün Peugeot 206'mızın elektrik işleri var. Onları yaptıracağız. Ufak tefek yarın da baskı balata vesaire subaplarına bakılacak arabamızın. Şimdi Abbas abimizin yanına gidiyoruz. Buradan elektrik işleri var. Arka rezidansımız çalışmıyor. Ve de kartal gözü vesaire bunları yaptıracağız. Elektrikçi abimizin yanında görüşelim.
Merhaba arkadaşlar. Şu anda Peugeot'umuzu şeye çıkarttırdık. Şöyle altını göstereyim. Baskı balatamızı değiştireceğiz ama kargomuz gelmedi. Onu bekliyoruz şu anda. Şöyle göstereyim. Tekeri falan değiştirdiler. Bu şekilde. Birazdan devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar, vitesimizde boşluk vardı. Vites çatalları varmış. Onları da almaya gidiyoruz. İki tane uzun, bir tane uzun, iki tane kısa. Şimdi yedek parçacığımıza gidiyoruz arkadaşlar. Şu çubuklarımızı aldık. Bundan çıkanlar da şu şekilde. İyice kötü olmuş. Görmüş olduğunuz gibi. Şu direksiyonlarımıza da punta attırdık çıkmasın diye. Şu şekilde ayarlattırdık. Gayet sağlam oldu bunlar da. Ardından baskımız gelecek. Şöyle gel kanka. Şanzımanımızı açtık şu anda. Bu şekilde yapılacak. Kutular vesaire orada, parçalarda. Bu şekilde üstünden çıkan da yine çubuk burada. Bunlar hepsi değişiyor arkadaşlar. Şöyle aks körüğümüzü de yeniledik. Bu toz aldık sıra ses yapıyor. Yani onlar da yenilenmiş oldu. Şu baskımız gelecek işte, kargoda onu bekliyoruz şu anda. Başka unuttuğumuz bir şey var mı?
Şu anda yok.
Yok. Hatta şu ikisini de gösterelim. Şu üstünden çıkan şu yenisi. Gördüğünüz gibi iyice dağılmış artık bu. İç vesaire bakın. Şu çok kötü şu şekilde. Bunlar vites çubukları. Peugeot 206. Yani o ses yapması bundan kaynaklı oluyor arkadaşlar. Bunlar atılacak yine. Aracımızın şeyleri böyle. Biraz yağ kaçağı var arada arabamızda. Bunlar temizlenecek artık. Bu şekilde devam edeceğiz. Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün vites körüğü siparişimizi vermiştik. O geldi elimize. Nereden aldığımız siparişini vereceğim. Peugeot 206'mıza uygulayacağız bunu. Şimdi şöyle bir tipini göstereyim ben size. Ters döndürmüştüm.
Arkadaşlar şöyle bir delikli kırmızı çizgili yaptırdım. Direksiyon kılıfıyla aynı olması için. Yine şöyle de bir vites topuzu sipariş verdim. İkisini 80 TL gibi bir fiyat aldım Peugeot 206 için. Şimdi montajına geçelim isterseniz hep birlikte. Şuradan tutup şöyle çekiyoruz arkadaşlar. Şu şekilde ağzı iç tarafı size doğru gelecek. Şimdi içten de şu vites topuzumuzu sokuyoruz arkadaşlar. Şöyle genişletelim içine daha önce. Evet. Tam şu şekil olmasını istiyorum ben. Çizgilerin bana doğru bakmasını istiyorum. Şu şekilde sokuyorum arkadaşlar içine. Şu şekilde bir yakaladık. Şimdi içinden tekrar bakıyorum. Bir yamukluk varsa elimle düzeltiyorum. Şu şekilde ayarladım. Gayet güzel oldu. Şu şekilde. Elimle salmıyorum arkadaşlar. Tekrar devam ediyorum tutmaya. Bir adet cırt kelepçesiyle bir adet vitesin levyesini geçmiş için çubuk yolluyorlar. Şimdi şunu tek elimle tutarak şöyle cırtımı geçiriyorum. Şu şekilde sağlam olması için. Tam en son ucuna doğru yapıyorum. Orada bir yuvarlak vardı. Tam şurada yuvarlak çıkıntısı var. Şimdi ona göre cırtladım. Şu şekilde döndürüp bir bakıyorum arkadaşlar. Acaba nasıl oldu? Evet, 10 numara şekilde çıktı. Gördüğünüz gibi. Şu şekilde montajlamış olduk. Arabamız birazdan gelecek. Onun da üstüne de montajını da göstereceğim sizlere nasıl yapıldığını. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Çubuğu göstermeyi unutmuşum ve şunun da kesimini gerçekleştirdim. Tekrardan döndürüp bir baktım, ayarlamasını yaptım. Şu şekilde geçiriyorsunuz. Şurada bir delikleri var zaten iki tane. Tam belli oluyor mu bilmiyorum ama şu şekilde netledik herhalde. Şu şekilde geçiriyoruz arkadaşlar. Ve şu şekilde oturmuş oluyor. Şöyle sapasağlam oturdu şu anda.
Tamamdır şu anda. Ardından vitesimize taktıktan sonra takarken daha doğrusu tekrardan açarız, gösteririz nasıl yapıldığını, eskisinin nasıl söküldüğünü anlatırız. Şimdilik teşekkürler. Evet arkadaşlar, şöyle geldik. Şimdi vites topuzumu takacağız. Bu biraz sert. Nasıl çıkaracağız onu düşünüyorum şu anda. Bayağı bir zorlayacak bu beni. Bunu sökeyim. Ondan sonra devam edelim. Gördüğünüz gibi zaten eski körük de mahvolmuş artık, yırtılmış. Yeni körüğümüzü değiştireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, zorla söktük. Artık silikon mu kullanmışlar, ne yapmışlar, burayı yapıştırmışlar. Şimdi bunun montajını yapacağız. Şu şekilde takacağız. Ve bastıracağız arkadaşlar. İçine doğru. Biraz zorlayacak tabii tek elle. Bunu aşağı doğru bastıracaksınız yani. Ardından bu tam bunun içine geçmiş olacak. Yaptıktan sonra devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda oturtturdum. Biraz zorladı silikonlardan vesaire. Şu anda kapağını da örteceğim. Şu şekilde aşağı doğru çekiyorum. Tam dikişli kısmı kendime doğru çektirdim. İçine doğru kıvırdıktan sonra takacağım. Tek elle olunca zor oluyor ama artık olduğu kadarla. Şu şekilde oturdu. Tık sesleri geldi. Evet, şu şekilde oldu. Direksiyon kılıfımızla da hem uyumlu oldu. Şöyle göstersem. Gayet şık oldu. Eskisi çok yıpranmıştı. Bu hoşumuza gitti. Şu şekilde gayet güzel bir görüntü aldık. Şu şekilde. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Piranha'dan almış olduğumuz kolçağın montajını yapacağız. İlk bir kendimiz açıp bakmıştık zaten. Önce nasıl bir şey falan diye. Şöyle poşet de zaten burada. Burada içinden yine kurulum kılavuzu gibi şöyle bir belge çıkıyor. Ardından şöyle gel kanka, yakınlaş bana.
Nedir? Şöyle içinden de vidalar çıkıyor arkadaşlar. Bunları geçireceğiz. Ardından aracımıza monte edeceğiz. Aracımızda biliyorsunuz Peugeot vites montajını yapmıştık. Ve de şöyle kırmızı bir arkadaştan Peugeot yazılı şöyle ayna süsü vesaire bunları aldım. Bunu da yapıp takacağız birazdan. Şimdi alttan da montaj yapmak için şöyle bir şey çıkıyor. Şimdi bunları koyalım. İçinden vidalarımızı çıkardık zaten. Şöyle bakın. Şu şekilde ileri geri sürülebiliyor. Buradan şöyle kaldırabiliyorsunuz. Yine şunun montajını şöyle yaparken alttan tutacağız. Şu şekilde. Burada vidaları var zaten. Bunları vidalayacağız. Şu şekilde. Ardından bunu tam oturtacağız. Ve şu ayaklarını taktıktan sonra onları da gösterelim yine. Ayakları da burada. Şöyle. Bunları da açmıştık zaten. Şöyle gösterelim. Yine iki parça halinde geliyor bunlar. Şu şekilde. Bunlar tam yanlarına oturacak şekilde montajlayacağız. Şimdi tornavida vesaire ayarlayalım. Onun ardından tekrar başlatalım. Evet arkadaşlar. İçinden şöyle 4 parça biliyorsunuz parça çıkmıştı. İkisi şu kenarlara montajlanıyordu. Ve de lastik çıkıyor. Şu alta doğru gelecek şekilde. Bunun montajını yaptık. Şu şekilde geçiyor üstüne doğru. İçine koyalım. Ardından şunun montajını da yapalım. Bakın şöyle tutuyorsunuz. Delikleri var zaten. Şuradan geçireceğiz. Şu şekilde. Buradan geliyoruz şu şekilde. Lastikleri tam açık olmadığı için biraz zorluyor ilk başta ama sonra alışıyor zaten kendi kendine. Bakın direktman oturdu şu anda. Hepsi de oturdu şu anda. Ardından bu da tamamdır. Şimdi geçiyoruz şunun montajına arkadaşlar. Bunu buna sabitlememiz lazım önce. İçinden çıkan vidalarla bunu sabitleyeceğiz. Şurada vidalar vardı biliyorsunuz. Büyük ihtimalle şu kalın vidaları buna montajlıyoruz. Şöyle 4 tane vida olması lazım aynı şekilde. Şöyle 3 şu şekilde 4 oldu. Bir dakika.
Büyük ihtimal bunlar kalın geliyor. Şunları deneyelim bir de. Nasıl olacak? Eğer olmazsa bunlar yan tarafa geliyor. Aynen. Şu küçük vidalarmış arkadaşlar. Biz de ilk defa yaptığımız için şaşırabiliyoruz. Şu küçükleri buraya takacağız. Şöyle gel istersen kanka, onları da nereye geçirdiğimizi gösteren. Şöyle üstten gel. Şurada delikler var zaten. Ardından bir iki tanesini sıkalım. Şöyle. Tam oturacak şekilde ayarlayalım. Yamuk olmamasına özen gösterin arkadaşlar. Yamuk olduğum kötü durur. Kötü gözükür daha doğrusu. Yani şu şekilde tam geçecek şekilde ayarlayın. Şunu da oturtturalım. Şöyle bir kontrol edelim. Yamukluk var mı diye. Şu an normal gibi duruyor. Ardından diğer vidalarımızı çıkarıp ayarlayalım. Onlar da şu arka iki kısma gelecek şekilde ayarlayacağız. Şuradan şu vidamızı da takalım. Önce birkaç elinize sıkın, ardından tornavidayla sıkarsınız zaten daha iyi olur. Tamamdır. Bunları sıktık, gayet sağlam oldu şu anda. Şu şekilde. Şuradan altlardan vesaire. Şöyle gösterirsek. Şimdi bunların montajına geçeceğiz arkadaşlar. Şu kısım alta gelecek şekilde ayarlamamız lazım. Yani şu ince kısmı büyük ihtimal öne geliyor. Hani olmazsa zaten değiştireceğiz. Şu şekilde şimdilik tahmini bir şey ayarlayacağız. Ardından oturmazsa aracımıza deneyeceğiz. Şu şekilde ayarlayalım. İçinden çıkan vidayı. Şöyle somunlarımız da var. Yine altından montajını yapıyoruz.
Şu delikleri tam ortalayacak şekilde ayarlayın. Şu şekilde. İkişer tane vida tutması yeterli oluyor büyük ihtimalle. İkişer buradan, ikişer de diğer taraftan. Sağ tarafından. Şöyle sıkalım. Şimdilik göstermelik sıkıyoruz arkadaşlar. Ağzı açık anahtarla arkasına destek vererek iyice sıkarız. Şunun montajını da yapalım. Evet arkadaşlar, şurada bir delik açtıydık. Şey yaptık yani, önce bir kolay olsun diye montajı. Ardından montajlıyoruz şu anda. Diğer tarafı da aynı şekilde yaptık. Yani tek kişi uğraştırmasın diye bu şekilde yaptık. Bu şekilde fazla sıkmayalım. Değilse yalama olur orası. Bu sefer hiç tutmaz. Aynı şekilde burayı da yaptık. Vidalayalım. Kanka buradan gelsene, bu ışık ver. Aynen. Hem vidalamayı göstersen. Aynen. Tamam. Şurada kalmış. Dur, elimle çevirdim biraz arkadaşlar. Ardından montajını yapıyorum. Bu şekilde bastırarak. Eğer arkadan vidalamamız yeterse önü yapmayacağız. Bu şekilde ayarladık. Nasıl oldu bakalım. Sağlamlık iyi gibi duruyor şu an. Ama oynuyor tabi. Yani şu şekilde yaparsak. Şuralardan da vuralım ki sence? Ne diyor?
Sen bilirsin.
Ora biraz uğraştıracak ama. Şu vida da sağlam olmalı da. Bunun yerine farklı bir şey bulalım şuradan. Şunu atalım, olmaz. Ha, gerçi şimdi sıktı. Tamam. Tamam ya, bu altındaki zaten biraz oynuyordu. Bence gayet bu şekilde daha iyi oldu. Hem bu öne gidiyor hem geri gelebiliyor. İsterseniz şu şekilde kaldırabiliyoruz.
Şu koltukları bir düzeltelim arkadaşlar. Bir de öyle deneyelim. Eğer olmazsa tekrar oradan vida atacağız. Evet arkadaşlar, montajımızı yaptık. Buralardan da delmeye gerek koymadık. Artık şimdi şöyle kaldırdığımızda burada bir ihtiyacımız oldu mu oradan alabileceğiz. Buraları gerek duymadık yani kötü gözükmesin diye. İki tane vida attık şuradan. Bence böyle daha iyi oldu. Hem şuradaki vidalar var bak, şurada tutturduğumuz vidalar gözüküyor mu içinden bilmiyorum ama şu gri vidalar. Onlar destekliyor zaten. Yani aşağıya doğru düşmez bu kesinlikle. Sadece hafif oynar. Yani gayet güzel oldu bakın. Şunu da istediğinizde şöyle geri çekebilirsiniz. İstediğinizde sürebiliyorsunuz. Yine burayı tutarız sadece. Burayı açarken tutacaksınız sadece. O kadar. Bu şekildeydi. Yine şurada arkadaşımızdan şöyle şey almıştık. Onu da takalım yerine. Şöyle geçirelim. Peugeot yazılı. Onu da alacağız. Şu USB'mize takacağız artık. Arkadaşlar şu kapakları çıkardıktan sonra şöyle lastiklerimizi boyayalım dedik. Hem arabayı bir hava katar. Şimdilik başladık şöyle bir deneyelim diye. Ardından şöyle bir boyuyoruz. Tam şu çizgiler denk gelecek şekilde ayarlıyoruz. Şöyle yavaştan yavaştan. Çizgiler önemli değil. Hani boyattıklarınız yerler. Önemli olan zaten uzaktan iyi durması arabanın. Şimdi şöyle uzaktan bir göster kanka nasıl gözüktüğünü. Evet arkadaşlar şu şekilde olacak. Tam gördüğünüz şekilde. Çok güzel gözüküyor bence. Zaten kapakları da sökeceğiz birazdan. Şimdi kapakları sökelim. Ardından devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz şu anda. Kapağımızı söktük. Bence böyle daha güzel oldu görünüm olarak. Arabamızın zaten baskı balatasını yaptırmıştık biliyorsunuz. Şöyle ikiyi dönemedim ama. Baskı balata yapıldıktan sonra araba daha güzel gitmeye başladı. Yani zevk vermeye başladı araba. Şu şekilde boyuyoruz. 82T yazısını da yaptık. Araba düzgünleşmeye başladı sonunda. Bir ara söküp şunların içinde boyarız. Hem oralardan kırmızılar gözükür. Bunları da boyayacağım üstündeyken. Bujonlar yani. Şunları derken bujonları. Başka burada neyi boyayabiliriz diye bakıyorum. Şu Eko yazısıyla şu yazıyı boyayacağım arkadaşlar. Onun için biraz arabayı öne alacağım. Arabayı öne aldıktan sonra devam edelim.
Evet arkadaşlar, arabamızı geriye doğru aldık. Boşa salarak. Şimdi Eko yazımızı da boyuyoruz. Aslında boya kalemleri var. Onları alsaydık daha iyiydi ama şu an elimizdeki aletlerle devam ediyoruz.
Şimdilik gayet iyi oldu. Değil mi?
Reis. Reis. Tabii. Arkadaşlar elimizde az olduğu için şimdi diğerine geçeceğiz. Şimdilik böyle kalsın. Ardından şu, bak şurada bir şampiyon yazısı var. Onu boyayacağım. Ardından şurada 170 ve 65 var. Onun devamını yapacağım. Şimdilik 82T'de kestim. Burada bir de GT'de kestim. Bir de Eco'da kestim şu anda. Şimdilik bu sağ ön tekerimiz bu kadar. Şimdi evet arkadaşlar, aracımızın son hali bu şekilde oldu. Lastiklerimiz yine bir kısmını unuttuğumuz yerler var ama şu anda bu şekilde lastikler. Arkalarda beyaz ışık yaptık. Bu şekilde oldu. Yine buranın sol arka teker şu şekilde. Yine sol ön teker de bu şekilde duruyor. Şöyle açarsak kolçağımız vesaire de bu şekilde oldu. Vites topuzumuz vesaire. Önden de bu şekilde arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.